Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gamze Ekşi. Bugün sizlere çok farklı bir video çekeceğim. Ee, bu videomuzun konusu soyulabilen fondöten yapma diye deneme. Yani e, hiç denemedim daha önce. İlk defa deneyeceğim sizinle birlikte. Olacak mı gerçekten yoksa olmayacak mı? Yüzümü mü <laughs> koparacak? Ne olacak hiç bilmiyorum. Ama çok merak ediyorum. Malzemeleri çok basit ama sadece bir şey eksik. Şimdi onu almaya gideceğiz birlikte. Tutkal, nemlendirici ve fondöten. Bu kadar. Ama bazı nemlendiricinin falan bir şeyler olması gerekiyor. Onları zaten yaparken size anlatacağım. Şimdi gidip tutkal alalım. Almadan önce kızım, sen uyuyor musun? Aşkım benim, aşkım benim.
Senin kucağına gelmek istiyorum.
Ve malzemelerimiz bir kap tutkal, nemlendirici ve fondöten. Tutkala çok baktım ama çok çeşit yoktu. Ben de en sağlıklısını bulmaya çalıştım. Sonuçta yüzümüze süreceğimiz için en sağlıklısını bulmaya çalışın siz de. Nemlendirici, herhangi bir nemlendirici olabilir. <laughs> Su bazlı veya e, normal nemlendirici olabilir ve fondöten kapatıcılığına göre isterseniz hani en kapatıcısını kullanırsınız, isterseniz bunu, tamamen size bağlı. Şimdi önce kabıma tutkaldan birazcık döküyorum. Ölçüsünü siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ondan sonra birazcık nemlendiricimden döküyorum. üç pompa kadar döktüm. Ve sonra fondötenimden önce kolumda deneyeceğim ki nasıl bir sonuç verecek bunu görelim. Şu an böyle çok cıvık cıvık oldu. Süngerimle bunu dağıtıyorum böyle. Gördüğünüz gibi şu an tenimle aynı renk oldu ve his olarak da öyle çok yapış yapış bir hissi yok. Ama bakalım neler olacak. Şimdi bunun üstüne isterseniz pudra falan da uygulayabiliyorsunuz. Şuradan hemen alıyorum. Ve pudramı da uyguladım. Öyle herhangi bir fırçaya yapışma veya burada bir şey yok. Bakalım sonuç ne olacak. Şimdi çıkarmayı deneyeceğim. Ve gerçekten de çıkıyor. <gasps> Aa, şöyle. Efendim, efendim. Efendim. Tamam, şimdi bunu cildimizde deneyelim. Öncesinde çok heyecanlıyım. Görmüş olduğunuz bu. Kıvamı böyle.
Birazcık cildimde kurumasını bekliyorum. Böyle şey hissi var. Yapış yapış hissi var yani. Şimdi ışığa geçiyorum. Biraz uygulayacağım yine.
<laughs> Gel. Şu an cildim de tamamen kurudu.
Ve e, makyajı da, cilt makyajını da bitirdim en azından. Bayağı iğrenç bir şey yaptım ama. Yani e, böyle bir şey bir hissi var. Böyle hani maske yaparsınız böyle yüzünüz hafif gerilir ya. Öyle bir hissi var. Ama böyle çok yoğun değil. Ama yine de bilmiyorum, mesela dokununca falan da öyle şey yok. Hani sanki tenime dokunuyormuşum gibi. Şimdi bunu çıkartalım bakalım, çıkarabilecek miyim? <gasps> Aa, inanmıyorum. Süper. Soymaya devam ediyoruz. Aslında bu bir nevi peeling ya. Gerçekten. <laughs> Şey kısmı, yapış kısmı falan çok güzel ama soyma aşaması biraz uzun sürdü ve ben çok ince tabaka sürdüğüm için iyice şey oldu. Zorlaştırdı yani. Amaç eğer şeyse hani hemen bunu çıkarıp rahat rahat kendi cildinizse öyle bir şey yok bence. Bu daha zahmetli. Ama şunu söyleyebilirim. Kıl falan koparmıyor. Yani koparsaydı <laughs> hemen fark ederdim şuralar falan çünkü hiç gitmedi yani, kılları koparmıyor. Zaten dediğim gibi çok ince yani, öyle kıl koparacak kadar sert bir şey değil. Herhangi bir şey olmadı ama hemen sürüp çıkarttım yani kuruyunca, öyle uzun süre bekletmedim. Ondan olabilir. Ama sonuçları size göstereceğim. Ee, soyma işlemi zevkli ama çok zahmetli. Evet, yüzümden çıkanlar bunlar. Ben de çoğunu çıkarttım. Şurada biraz bir şey kaldı. Şimdi onları da yıkayacağım.
Öyle yani ama çok uğraştırdı. Cidden değmezmiş yani. Ama en azından merak ediyordum. Denemiş oldum. Ve cildimi çıkardım. Ee, yani iyice yıkadım. Zaten suyla hemen çıktı. Bir sıkıntı olmadı. Zaten genelinde herhangi bir sıkıntı vermedi cildime henüz. Zaten sıkıntı verirse bu videoyu izlemiyorsunuz demektir. <laughs> Ve e, cildim yumuşak. Normal her zamanki gibi. Ürünün çok zahmetli oluşu. Ya yapması çok kolay ama uyguladıktan sonra çıkarması çok zahmetli ve böyle hani cildinizde normal bir fondöten hissi vermiyor. Birazcık böyle bu maske sonrası gerginlik hissi veriyor yani, öyle söyleyeyim. O nedenle böyle çok severek yapar mısın? Yani ilk denemek için gerçekten heyecan verici bir şey ama her zaman uygulanacak bir şey değil çünkü aşırı zahmetli çıkarması. Bu kadar yani, başka da bir sıkıntısı yok bence. Dediğim gibi yüzümdeki tüyleri falan da koparmadı. O konuda da bir sıkıntı yok. Ve söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Güzel kalın, hoşça kalın.